Herkese merhaba. Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle kokulu küçük keseler hazırlayacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerim şöyle kullandığınız güzel kokulu parfümlere ihtiyacım var. Pirinç, lavanta yağı ve benim silepi ıslak mendil. Sizin herhangi bir ıslak mendil de olabilir. Buzdolabı poşetlerine ihtiyacım olacak. Öncelikle şöyle silepiden, ıslak mendilimizden çıkarttım ve içine pirinç, lavanta yağı birkaç damla, siz başka çeşit yağlar da kullanabilirsiniz. Şöyle parfümden sıkıyorum. Ve bu şekilde bir ip olur, paket lastiği olur. Bu şekilde birkaç tane hazırlayalım. Dediğim gibi bunlar ayakkabı dolaplarında, gardolaplarında, küçük çamaşır çekmecelerinizde özellikle çok güzel koku, aroma veriyor. Ve şöyle de küçük yine ıslak mendillerimi alıyorum. Böyle mendil katlar gibi bu şekilde katlıyorum.
Daha küçük poşetlerde kullanabilirsiniz ama böyle daha etkili oluyor. Evet, 4 tane bu şekilde poşetime yerleştiriyorum. Tabii ki önce <clears throat> şöyle parfüm ve yine birkaç damla lavanta yağı. Daha sonra poşetime yerleştiriyorum. Şöyle ortası şöyle bir parmak genişliğinde açık kalabilir. Şu köşelerinde minik minik kesiyorum uçlarını ve bir kürdanla da şöyle birer tane mendillerin üstlerinden deliyorum. Ve bu şekilde ben daha önce hazırlamıştım. Bu şekilde istediğiniz çekmece, dolap koyarsanız mis gibi aroması oluyor. Böyle küçük kavanozlara da koyabilirsiniz. Aynı pirince yine lavanta, parfüm koyup şöyle kapatıp dolaplarınızda koyabilirsiniz. Bu şekilde de güzel sonuç verir. Evet, birkaç tane daha yapalım. Ondan sonra devam edelim. Evet, birkaç tane daha hazırladım. Küçük keselerimi. Şimdi bunları <clears throat> özellikle ayakkabı dolaplarında çok faydalı. Böyle ayakkabı kokuları Bayağı fazla olduğu için aroması ile gerçekten mis gibi kokuyor. Tavsiye ediyorum özellikle. Dediğim gibi çekmece içleri, dolap içleri, böyle hazırladığımız bunları çekmecelerinize koyun. Kapatın. Misler gibi kokuyor. Dediğim gibi böyle kavanozlarda da hazırlayabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz yorum, beğeni yapıp abone olmayı da unutmayın. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.